Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün iki bin yirmi iki yorumlarını yapacağım sizlere. Bakalım gökyüzündeki kombinasyonlar iki bin yirmi ikide nasıl çalışıyor? Bizleri nasıl aktive edecek? Hangi e, taraflardan ve hangi e, konularla bizleri sınayacak iki bin yirmi iki? Evet, öncelikle şunu belirtmek istiyorum ben arkadaşlar. Astrolojide şu kural vardır. Ne, nerede, nasıl kuralı vardır. üç N'den oluşur. Bu da e, ne gezegendir, ışıklar veya güneştir. Aynı zamanda nerede, hangi evde olduğu ve nasıl olduğu da hangi burç etkisiyle bize yansıdığıyla alakalıdır. İşte astrolojinin temel kuralı budur. Ne, nerede, nasıl çalışıyor? İşte iki bin yirmi ikide de biz de sizler için ne, nerede, nasıl çalışıyoru aslında anlatmaya çalışacağız. Evet, geçen yılki videolarıma şöyle bir göz attım ki, e, attım aslında ilk önce. E, şunu gördük, iki bin yirmi, e, iki bin yirmi bir, iki bin yirminin tekrarı ve hatta daha, daha da fazlasıyla bizleri yüzleştirdi. Çünkü iki bin yirmi birde Kova burcuna geçen ve, e, Kova burcuna geçen Jüpiter ve, e, Satürn'le birlikte aslında iki bin yirmi birin sınavları çok ciddi olarak, e, hayatımıza yansıdı. Bu yılda Satürn Kova burcundaki hareketine devam edecek. Yani kısıtlandığımız, e, zorlandığımız ve sınavlarımız yine aynı bölgelerden, aynı yerlerden olacak sevgili arkadaşlar. Bu da biraz önce bahsettiğim gibi ne, nerede, nasıl kuralıyla haritalarımıza yansıyacak. O yüzden de herkesin Kova burcu etkisi neredeyse o noktalardan yine bu yılki sınavları ve bu yılki tecrübeleri, sınırlandırılmaları, kısıtlanmaları devam edecek. Tabii ki bu kısıtlanmalar ve sınırlamalar doğrultusunda ne yapıyoruz? Aslında gelişiyoruz, öğreniyoruz ve büyüyoruz. Çünkü Satürn neydi? Satürn eli sopalı öğretmenimizdi. Yani bir yerde eğer hangi alanımızdaysa, yani neredeyse bu gezegen bizi o alanda iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında büyütecek, olgunlaştıracak, konuları farklı bir bakış açısıyla görmemizi sağlayacak ve aynı zamanda da bizi disipline edip düzene sokacak gezegen Satürn. Ve bizim konularımız kendi haritamıza ve genel noktada baktığımızda nerelerdense bu şekilde konularımız devam edecek. iki bin yirmi bir yılında Satürn Kova burcuna geçtiğinde, daha doğrusu iki bin yirminin son ayında geçmişti. Biliyorsunuz ki Aralık ayında geçti Jüpiter'le birlikte ve iki bin yirmi bir yılı boyunca Ee, Satürn Kova burcunda hareketine devam etti. Jüpiter'le birlikte hareket ettiği dönemlerde konuları daha da büyüttü, daha da fazlalaştırdı, gündemimize daha çok getirdi. Fakat burada yine e, Satürn'ün Kova burcundaki hareketi devam ediyor iki bin yirmi iki yılında da ve ülkemizin de e, bu konular arkadaşlar sekizinci ev konuları. Yani neydi? Para piyasaları, başka kaynakları kullanma, başka dış borçlar, dış borçlarla alakalı konular, finans piyasaları, hukuksal mücadeleler, ee, özellikle de para piyasalarıyla alakalı sorunlar ve farkındaysanız eğer son dönem, yani iki bin yirmi iki, iki bin yirmi ikiye girmeden iki bin yirmi birin tutulmaları, son tutulmaları on dokuz Kasım'da olan ay tutulmasıyla birlikte al bol dedik, bunları hep söyledik. Para piyasalarında sorunlarla alakalı ani para çıkışları, ani para kayıpları ve ani döviz kurlarında ve e, farklı yatırım alanlarındaki ani iniş çıkışlarla alakalı söylemlerde bulunduk. Ve bunu yaşamadık mı? Yaşadık. İşte burada yine sekizinci evde olan Satürn yine ülkemizin sekizinci evi, yani nerede noktasında baktığımızda ne gezegen Satürn nerede? sekizinci evde ve nasıl etki alıyor? Kova burcu etkisi. Bu da demek ki toplumla alakalı. Toplumun finansal kaynakları, toplumun parasal maddi kaynakları ya da toplumla alakalı, yatırımla alakalı kredi, borçlar, vergiler ee, gibi konularda yeni yaptırımlar, yeni konular, yeni mevzuatlar ortaya çıkabilir sevgili arkadaşlar. Yani yine ülkemiz sekizinci ev konularıyla alakalı, bu saydığım konularla alakalı gündemde olabilir. Aynı zamanda ülkenin yeraltı kaynakları, tabii ki yeraltı kaynaklarındaki umutlar. Bakın Kova burcu eşittir umutlar. Hayallerimiz ve umutlarımız. on birinci ev konuları. Yani halkın umutları, halkın umutlarının e, göz ardı edilmesi, halkın umutlarıyla oynanması gibi gibi konular da gündemimize gelebilir. Ha, bir taraftan da şanslı noktadan da bakacak olursak eğer, tabii ki buradaki Satürn yeraltı kaynakları konusunda ülkemizin yöneticilerine bir e, olanak sağlayabilir. Yeraltı kaynaklarını araştırmada, bunları ortaya çıkartmada, bunları bir disipline, bir düzene sokmada, belli bir hiyerarşik noktaya getirip e, yurt dışıyla paylaşmada belli e, kanunlar, kurallar çerçevesi içerisinde yönetimle ilgili girişimler de olabilir. Bu konular da gündemimize gelebilir. Ama genel olarak baktığınızda yine bizi kısıtlayan, sıkıntıya sokan ve e, ülkemiz adına zorlanacağımız alanlar borçlarımız ve dış borçlarımız, başkalarının kaynaklarına bağlı hareket etmek.
İşte burası Satürn'e bu yıl böyle bu şekilde devam edecek. Ha, ne var? Ee, hemen şunu söyleyelim. Tabii ben gezegen geçişlerinden de bahsetmek istiyorum. Özellikle Ocak ayı Bismillah giriyoruz iki bin yirmi ikiye ve zaten son e, tutulmaları da biliyorsunuz ki e, dört Aralık'ta aldık son tutulmayı, güneş tutulmayı, güneş tutulmasını. Son dönemi bitir, bir dönemi bitirdik. Yeni bir döneme giriş yapıyoruz artık. Ve bu Venüs Retrosu'yla birlikte de, yani Venüs Retrosu yirmi Aralık yirmi dokuz Ocak yirmi Aralık'ta girdi zaten e, Venüs Retro'ya ve yirmi altı Ocak'a kadar hareketine devam edecek arkadaşlar. Bu ne demek? Zaten ilk ayı bizim için sıkıntılı bir süreç bekliyor. Yani sıkıntılı bir süreç içerisinde yaşayacağımızı gösteriyor. Çünkü Venüs Retro ve Oğlak Burcu'nda. Oğlak Burcu Satürn yönetiminde bir burçtur. Ve Satürn kısıtlayan, sıkan, disipline eden bir formüldür. Bu yüzden de bu Venüs Ocak ayında, yani yirmi dokuz Ocak'a kadar para piyasalarını sınırlı, kısıtlı ve düzene ve disipline sokmayla alakalı çalışabilir. Aynı zamanda da kişisel alanlarımızda kendimiz, Venüs çünkü bizim kişisel gezegenimizdir. Hem sevgi dilimizdir, hem paraya bakış açımızı gösterir. Bu konularda da yine düzen, disiplin, kısıtlanma ve sıkıntılarla birlikte aslında paraya bakış açımızı ve parayı nasıl değerlendirip nasıl kullandığımızı gördüğüm, gördüğümüz ve aslında biraz da disiplinli olduğum, disiplinli olacağımız bir süreç içerisinde bizi tutabilir. Evet, bu e, yılın Merkür Retrolarından bahsetmek istiyorum. Bize Merkür Retroları on beş Ocak, beş Şubat, üç defa Merkür Retromuz olacak arkadaşlar. üç sefer Merkür Retro'ya girecek. Bunlar on beş Ocak, beş Şubat, e, on bir Mayıs, beş Haziran ve on Eylül, dört Ekim arasında oluşacak. Biliyorsunuz ki Merkür Retroları neydi? Merkür Retroları iletişimle alakalı konular, iletişimle alakalı sıkıntıları veriyordu bizlere. Tabii bu da yine ne nerede kuralıyla, yani nere, nerede ve nasıl kuralıyla iki bin iki yılında yine hepimizin farklı alanlarından bizleri etkileyecek. Evet, önemli konularımızdan biri de tabii ki Jüpiter. Jüpiter'in hareketi nasıl olacak bu yıl? Jüpiter otuz Aralık on iki Mayıs e, arasında, otuz Aralık'ta, yani yılın son günü neredeyse Jüpiter Balık burcuna geçecek ve yeni, yeni yıla Jüpiter Balık'ta gireceğiz. Aslında bu iyi, iyi bir şey. Çünkü neden? Jüpiter Balığın aynı zamanda yönetici gezegenidir. Bir yönetici gezegen daha yerinde e, olarak gireceğiz yeni yıla.
Bu ne demek? Satürn Kova burcunu yönetiyor aslında klasik bak baktığımızda, Jüpiter de Balık burcunu yönetiyor klasik bazda baktığımızda. Yani bu iki büyük, iki sosyal, iki toplumsal gezegenimiz her biri kendi yönettiği burçlarda olacak. Aslında burada bazı konularda kısıtlanırken, bazı konularda sıkıntıya girerken on altı Mayıs'a kadar aslında yeni yılla birlikte Jüpiter'in Balık burcuna geçmesiyle birlikte on altı Mayıs'a kadar da yine e, pardon on iki Mayıs'a kadar da e, Jüpiter Balık burcunda hareketine devam edecek. Bu ne demek? Bu yöneticisi olan evde yöneticisi hareket rahat hareket eder demek. Yani bu nedir? Aslında e, bir taraftan kısıtlanırken bir taraftan da biraz da olsun Mayıs ayına kadar, hatta Ocak sonuyla e, diyebilirim, şu şekilde diyebilirim. Ocak sonundan Mayıs'ın e, ortalarına kadar biraz daha rahat nefes alabileceğimiz, biraz daha e, bolluğun, bereketin bizden yana olabileceği, biraz daha para kazanabileceğimiz, özellikle de e, kendimizle yüzleşebileceğimiz, eğer çok fazla idealize etmeden, çok fazla mükemmelliyetçilik aramadan ya da çok aldanmaya veya aldatılmaya müsait bir durum içerisine girmeden mantıklı bir noktada hareket edebilirsek gerçekten bollukla bereket bizden yana olacaktır. Tabii burada Jüpiter her şeyi büyütür diyoruz ya. İşte iki bin yirmi ikide Jüpiter Balık burcunda ve kendi yönettiği yerde olduğu için bu dönem aralığında yine çoğu şeyi büyütebilir. Bu da nasıldı? Etki alanına göre, yani kişisel haritaların etki alanına göre. Ama ülkemiz noktasından baktığımızda tabii ki ülkemizin dokuzuncu ev, yani uzaklar, uzak yerler, yabancılar, yabancı yerlerle alakalı konular, buralarla alakalı iletişim, buralarla alakalı ticari bağlantılar, ihracat ve ithalatın biraz daha e, yoluna girmesi gibi gibi aslında düşünebiliriz. Ama yine de e, her zaman söylediğim gibi Jüpiter bir taraf bolluksa, bir taraf bereketse, bir taraftan iyi kötüyü ayırmadan büyüten de enerjiye sahiptir. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, on iki Mayıs itibariyle de on iki Mayıs ve yirmi dokuz Temmuz arası Koç burcuna geçecek olan Jüpiter tabii ki on iki Mayıs'tan sonra, yani yirmi dokuz Temmuz'a kadar Koç burcunda. Koç burcu hangi evde? Birinci evde. Hangi burçlu? Birinci burçlu. O yüzden kendi başımıza alacağımız kararlar, kendimizle alakalı konular, kendi kendimize yapmak istediğimiz bir sürü proje, çabuk davranmak, atak olmak, hırslı olmak, kendi kontrolümüzü ele geçirmek, kendimizi büyütmekle alakalı bazı süreçler içerisine girebiliriz. Ülkemizin de Koç burcu biliyorsunuz ki kariyer noktasında, yani onuncu evinde. Bu ne demek? Jüpiter'in buraya geçmesiyle birlikte Ülkemiz birazcık daha olsa en azından ortada görünür bir hale gelebilir, biraz kendini toparlamaya başlayabilir. Biraz daha e, tabii ki farklılıklar e, gündeme gelebilir. Ama burada yine Koç enerjisi var arkadaşlar. Koç neydi? Ares'ti. Koç neydi? Savaştı. Savaşla alakalı konulardı. Yine sınırlarda e, sorunlar oluşabilir. Yine ufak tefek askeri hareketlilikler oluşabilir. Yönetim, yöneten kişiler, ülkeyi yöneten, yönetiminde bulunan kişiler savaşa e, dönük bazı e, savaşmayla alakalı, bazı harekatlarla alakalı e, gündem oluşturabilirler. Bu yüzden de bu konular yine on iki Mayıs yirmi dokuz Temmuz arası gündemimizde olabilir. Aynı zamanda yirmi dokuz Temmuz'dan yirmi sekiz Ekim'e kadar da Koç burcunda retro olacak. Retro zaten geçmişten kalanlardır, geçmişten getirilerimizdir. Geçmişte kendimizle yüzleşemediklerimizdir. Yine ülkemizin onuncu evinde ve yine yönetimle alakalı konular ve yönetim içerisindeki insanlarla alakalı e, konuların gündeme gelmesi, geçmişe dönük bazı konuların tekrar gündeme gelmesi yönetimle alakalı ve bu konuların iyice ortaya çıkıp e, kişileri özellikle de e, baş bölgesini temsil eder. E, onuncu evde yine haritanın e, baş bölgesini temsil ediyor. Yani ülkemizin M C noktasını temsil ediyor, baş bölgesini temsil ediyor. Yani ülkenin başındakilerin sıkıntıya girebileceği bir süreç diyebiliriz. yirmi dokuz Temmuz yirmi sekiz Ekim arası sevgili arkadaşlar. Burada tabii ki yine yirmi sekiz Ekim'den sonra da Balık burcuna tekrar geri dönüş yapıyor. Retro Jüpiter bitiyor ve Balık burcunda düz hareketine devam ediyor. Yılın ilk öbür yılın ilk aylarına kadar diyebiliriz. Evet, e, bu, bu yılın en önemli konularından biri de yine gezegen hareketlerinde e, Mars Retro'ya düşüyor arkadaşlar. Bu yıl Mars Retro ve bu Mars Retro'su arkadaşlar on üç Ocak iki bin yirmi üçe kadar, yani iki bin yirmi üç yılına kadar bizi etkisi altında tutacak. Mars Retro'su önemli bir alanda, e, yılın son aylarında, yani bu yıl özellikle iki bin yirmi ikinin ilkbahar ayları ve sonbahar ayları çok fazla etkili olacak. Çok fazla hareketli olacak. Bunun sebebi ise tutulmalar ve Mars retroları. İlk, ilkbahar aylarında, ilkbahar aylarında tutulmalar e, olurken Merkür retrosu aktif olacak. Sonbahar aylarındaki tutulmalar olurken de e, Mars retrosu aktif olacak. İlkbahar aylarında sözleşmeler, yapacağımız sözleşmeler, imza atacağımız anlaşmalar, E, sözel e, iletişimde, trafikte sıkıntılar yaşarken e, ilkbahar tutulmalarıyla birlikte sonbahar tutulmalarında ise biraz daha bedensel motivasyonumuzun e, zorlanacağı, kendimizi çok fazla motive edemeyeceğimiz bir süreç içerisinde de olabiliriz. Evet, ne dedik? iki bin yirmi iki ile birlikte, yani daha doğrusu e, iki bin yirmi iki Ocak, e, Ocak on dokuz itibariyle tutulmalar Boğa Akrep aksına geçiyor. Yani tam anlamıyla yirmi dokuz dereceden girecek olan Boğa Akrep e, tutulmaları on dokuz Ocak'ta başlıyor sevgili arkadaşlar. on dokuz Ocak itibariyle ortalama on sekiz ay, bir buçuk yıl boyunca tutulmalar e, Boğa Akrep aksında olacak. İlk tutulmayı hemen anlatalım. İlk tutulma e, otuz Nisan'da Boğa burcunda bir e, güneş tutulmamız var. otuz Nisan, e, otuz Nisan iki bin yirmi iki Boğa burcunda bir güneş tutulması. on altı Mayıs, e, on altı Mayıs iki bin yirmi ikide Akrep burcunda bir ay tutulması ve sonrasında yirmi beş Ekim de Akrep burcunda bir güneş tutulması ve en sonda sekiz Kasım iki bin yirmi ikide Boğa burcunda bir ay tutulması. Bu yıl regular bir yıl, yani irregular, regular yıllar diye biliyorsunuz ki tutulmalar düzenli olduğunda regular yıllar diye geçer. Ve bu yıl bir regular yıl, yani iki ay iki güneş tutulması olacak. Bu sebeple de Boğa Akrep aksımız, yani iki sekiz hattı diyoruz biz buraya. Parasal konular, maddi değerler, kendi güvenliğimiz, konfor alanımız, e, bir, yine dediğim gibi akrep konuları, çok fazla içe dönüş, içsel konular, mananın maddeye aktarılışı, mana de- değerlerimiz, içerideki değerlerimiz, gizli tuttuklarımız, gizli bıraktıklarımız, kendimizle yüzleşmelerimiz gibi gibi konularımız yine gündemde olacak. Tabii ki burada yine e, arkadaşlar, tabii iki bin yirmi iki e, farklı tabii ki besin kaynakları. Biraz daha e, Covid sürecinden bahsetmek istiyorum. Covid sürecinin aslında e, ortalama altı ay, ilk altı ay yine hareketinin çok fazla olacağı ve biraz daha yaz aylarında yine biraz daha bizi rahatlatacak bir sürecin içerisine girebilir. Ancak sonbahar aylarında gerçekten yine zorlanabileceğimiz, bu Covid olmayabilir ama başka noktada başka virüsler ve bakterilerden oluşan konular gündemimize gelebilir. Suyla gelen konular, sudan zehirlenmeler, suyla gelebilecek hastalıklar, özellikle de hayvanların, büyükbaş hayvanların, yine iki bin yirmi ikide çok önemli bir mevzu bu. Büyükbaş hayvanların, besin kaynağı olarak gördüğümüz hayvanların Ee, yine bir bakteriyel veya virüsle alakalı konular gündeme gelerek bu sefer de besin kaynaklarımızla alakalı sorunlar, özellikle de büyükbaş hayvanlar dediğim gibi sudan bulaşabilecek hastalıklar da gündemimize gelebilir sevgili arkadaşlar. Yine maddi konular, maddi finansal konular, finans kaynaklarında dediğimiz gibi e, problemler. Ülkemizin on bir beş aksında olacak artık tutulmalar. on bir beş aksına geçtiler e, arkadaşlar. Bu ne demek ülkemizle alakalı? on iki altı aksından çıkıp on bir beş aksına geçen tutulmalar var. Boğa ve Akrep ülkemizin on birinci evi e, Boğa, beşinci evi de Akrep'tir. Ve biliyorsunuz ki beşinci evin içerisinde olan bir Güneşi, bir Venüs'ü vardır, bir Jüpiter'i vardır. Ülkemizin Akrep stelyumlu bir ülkedir. Ve özellikle de bu yıl çok etken, önümüzdeki bir buçuk yıl ülkemiz adına çok etken şeyler oluşacaktır tutulmalarla birlikte. Tutulmalar yenilikler getirir arkadaşlar. Yeni konular getirir, yeni olaylar getirir, yeni güncellemeler getirir. Güncelleme ile alakalıdır aslında tutulmalar. Her tutulma yeni bir güncelleme getirir. Eskiyi bitirip yeniyi e, getirme e, fonksiyonunu arttırır. İşte mesela geçtiğimiz bir buçuk yılda eğitimle alakalı konular gündemimize geldi. Neydi? üç dokuz aksı, yani ikizler yay aksı ülkemizin de on iki altı aksını tetikledi. Ne yaptı? Hastalıktan dolayı altıncı ev, hastalıktan dolayı halkın içerisinde on ikinci ev neydi? Kapalı alan. Öğrenciler evin içindeki öğrenim noktasına geçti. Yani bunları bu şekilde bakarsak, değerlendirirsek çok daha iyi algılayabiliriz. on dokuz Ocak tarihiyle bu tutulmalar başlayacak on bir beş aksında ve bu yıl, yani daha doğrusu bu yıl ve önümüzdeki yılın ilk altı ayını da kapsayacak tutulmalar bunlar ve ülkemizin e, umutlarıyla alakalı tutulmalar, hayalleriyle, umutlarıyla, e, toplumsal noktada bakılan konular, e, farklı e, ülkeler arasındaki duruşu, e, ülkeler arasında kendini gösterişi, bu konular çok gündeminde olacak. Güneşinin, Venüs'ünün ve Jüpiter'in üzerinden alacak tutulmalar, alınacak tutulmalar ve e, bu inanın şunları gösterecek. Yönetim değişebilir, yönetimin içerisindeki e, insanlar değişebilir, kadın yönetimler, yöneticilerle alakalı gelişmeler olabilir. Jüpiter'in üstünden bir tutulma geçerken yıl sonuna doğru bu, e, bu tutulmayla birlikte ülkemiz büyüyebilir, büyümeye açılabilir ya da ülkemizin içerisindeki yönetimle alakalı problemler büyüyebilir. E, her ne olursa olsun ben şunu söylüyorum, tabii ki bizim e, hocalarımız da bunu söylüyor.
Ee, en iyi astrolog bile yüzde seksen doğru nokta atışıyla tahmin edebiliriz. Çünkü burada bir kadersel, dünya bir kadersel yapıdır. O yüzden de haritalarımızda bile bir kadersel, oksidantal bölge vardır. Ve bu yüzden de e, bu konular yine yüzde yirminin hepsi yukarıya aittir. yüzde yirmiyi yine yukarıya bırakırız. Bu da kadersel alanımız olarak geçer. Ne olursa olsun güzelliğe ve hayra çalışsın diyorum sevgili arkadaşlar. Yani ülkemiz adına umutlar, ülkemiz adına yönetimle alakalı konular, kendi yeteneklerimiz, ülkemiz adına, ülkemiz insanlarının yetenekli kişileri, yetenekli insanları, göç olasılığı çok fazla. Yetenek göçü arkadaşlar, bu bir buçuk yıl yetenek göçüne de maruz kalabiliriz. Ee, ne yazık ki bu, bu şekilde de e, bu tutulmalar ülkemiz adına etkili olacaktır. Umarım e, ülkemiz bu şekilde e, bakış açısına sahip olur ve bu yetenekli insanların e, göç etmemesi için bazı değişimler ve bazı gelişimler ve aynı zamanda e, buna uygun politikalar geliştirir diyorum. Evet, isterseniz genel şöyle bir e, iki bin yirmi ikinin yorumunu yaptığımızda Akrep Boğa aksı, maddi kaynaklar, maddi konfor, aynı zamanda yeraltı kaynakları, aynı zamanda yeraltı hareketlilikleri arkadaşlar. Boğa burcunun üzerinde Uranüs var. iki bin yirmi ikide de Uranüs Boğa burcunda hareket edecek ve tutulmalar Uranüsyen etkili tutulmalar olduğu için Boğa Akrep kaspını ilgilendirdiği için yer altının yeryüzüne çıkması olarak görebilirsiniz bu tutulmaları. Yer altındakilerin yer üstüne çıkması. Yani bunu e, metafor olarak içimizde olanın dışına, dışımıza çıkması olarak da algılayabilirsiniz. E, metafor olarak yine yer altındaki kaynakların yer üstüne çıkması olarak da algılayabilirsiniz. Ama aynı zamanda da yeraltı sarsıntılarıyla üzerine görüntüler çıkabilir. Yani e, yeraltı ve yerüstü konular gündemde olacak. Depremler e, yine çok fazla gündemimizde olacak. Jüpiter ve Neptün'ün kavuşumu var arkadaşlar. Jüpiter-Neptün kavuşumuyla birlikte sularla alakalı sınavlar büyüyebilir. Suyla alakalı konular gündemimize gelebilir. E, bunlar da yine iki bin yirmi ikinin önemli konuları. Evet, genel olarak bu şekilde baktığımıza göre isterseniz burçlarımızla devam edelim.